Ve internet içinde iyiliği de kötülüğü de barındıran, zararda fayda da getiren bir dipsiz kuyu. Şimdi ekranlarınıza gelecek özel dosyada bir sanal savaşın iyi adamlarını izleyeceksiniz. Beyaz hackerlardan bahsediyoruz. Görevleri internet korsanlarına geçit vermemek ama bunun için onlarla aynı taktikleri kullanmak zorundalar. Habertürk muhabiri Tülay Acar özel dosyasında aynı silahı kullanarak birbiriyle mücadele eden hackerların gizemli dünyasını sizler için araştırdı.
Benim hacking kavramım yok hayatta.
Biz savunma amacıyla kullanmayı tercih ediyoruz. Siz bir şeyi hobi olarak yapıyorsunuz ve bir anda o hobi size para kazandırmaya başlıyor. Ben hiçbir zaman hacklenmem demem kendi adıma ve kimsenin de hiçbir zaman hacklenmem diye bir düşüncesi olmamalı.
Onlara hacker dense de hiçbiri hackleme eylemini kabul etmiyor. Onlar beyaz şapkalı hackerlar. Kendilerini sanal dünyanın bekçileri, siyah şapkalı hackerların korkulu rüyası olarak görüyorlar.
Ya o testlerde oluyor.
Onlar siber dünyanın açığını çıkar amaçlı kullananlara karşı mücadele eden iyi adamlar. Üstelik hobi dedikleri bu yetenekleriyle para da kazanıyorlar. Birçoğu kamu ve özel kurumların güvenlik danışmanlığını yapıyor. Kendilerine beyaz hacker diyorlar. Beyaz hackerların birçoğunun internete adım atma hikayesi ortak.
Oturdum, web sitesi yapmayı araştırmaya başladım internetten. Öğrendim, web sitesini yaptım, web sitesini yayına aldım ve 5 gün sonra hacklendim. Bir ay boyunca çalışıp uğraşıp ortaya çıkarttığım bir şeyi tanımadığım bir insanın yıkmasıydı ve bu beni gerçekten çok sinirlendirmişti. Ki o web siteyi hackleyen hacker'ın nickname'ini yani internet üzerinden araştırarak takip edip buldum.
88 doğumluyum. 2003'te ilk program yazmaya başladım. 11 yaşında filandım işte, 11-12 yaşında. O zamanlar mahallelerde çok yaygındı semtimizde internet kafeler. Buralarda ilk bilgisayar deneyimlerimi edindim.
İntikam almak amacıyla nasıl bir virüs yazılır şeklinde araştırmaya başladım. İlk virüsü yazdım fakat bir şeylere zarar vermemek amacıyla bunu kullanmadım.
Tıpkı şimdi olduğu gibi çocukluklarında da sıra dışıydılar. Herkes sokakta top oynarken onların evde vakit ayırdıkları başka şeyler vardı.
İnsanlara göre çok aşırı bir şey çünkü hiç çıkmadan, haftalarca evden çıkmadan kitap okurdum. Radyonun içinden ses geldiğini görüp onu açan bir çocuktum. 13-14 yaşlarında filan okulla ilişkimi kestim.
2 ya da 3 yaşımda falandım sanırım hatırladığım kadarıyla. Artvin'de oturuyorduk. Babam Bunun iş yerinde bir tane bilgisayar vardı böyle tüplü monitörlerden. Ve onu işte okuldan sonra yanına gittiğimde ya da onun beni çalıştığı yere götürdüğünde kendisi işleriyle ilgilenirken bana bir tane oyun açardı işte böyle. Artık ortaokul zamanlarına geldiğimde yazılım geliştirmek, yazılımlardaki güvenlik açıklıklarının nasıl olduğu gibi meraklara doğru ilerlemekteydi iş. Bu nedenle lise hayatımda biraz böyle problemler oldu. Ailem bilgisayarın kablosunu sakladı, harçlık biriktirdim, kablo aldım. Hatta taşınırken evden 25 tane kablo çıktı. Annem alıp alıp saklıyormuş bir yerlere sürekli.
Merak gün geçtikçe uzmanlığa, uzmanlıkta profesyonel bir yaşama dönüştü.
Yıllarca hobi olarak yaptığım şey, yani işte atıyorum lisede okula gidip matematik sınavından çıkıp eve gelip hobi olarak yaptığım şeyi şimdi gene yapıyorum, bir de üstüne para alıyorum. Velhasıl bir şekilde üniversiteyi kazandık. Bilgisayar mühendisliğini okudum. O yüzden çok da rahat ve hiç okula uğramadan geçen bir 4 seneydi benim için üniversite hayatı.
Ben de çocukken radyo ve babamın henüz yeni aldığı VHS videoyu bozarak başladım diyebilirim.
Ama herkesin rengi onlar gibi beyaz değil. Sanal alemdeki bir numaralı düşmanları siyah hackerlar. Peki kim bu siyah hackerlar?
Bir hacker o sistemde yetkisiz olarak var olan sistemin dışında sınırlarında kullanabilen kişilerdir. Onlar kredi kartlarını çalarlar. Onlar başkalarının kredi kartlarını kullanarak alışveriş yapabilirler. Sabah 9 akşam 5'te bu iş olmuyor. Siz bir başlıyorsunuz, karşınıza gelen işin durumuna göre artık belki 2 gün uyumadığınız olabiliyor. Belki 3 gün uyumadığınız olabiliyor. O iş sizi nereye götürürse ben orada bırakıyorum. Ondan sonra dinlenmeye geçiyorum.
Günde 20 saat çalışıyorum ortalama. Ve herhangi bir insanın herhangi bir işte 20 saat çalışabilmesi, o mesleğe bir aşk olmadan yapılabilmesi mümkün değil bence. O bir bilek güreşidir sizin için ve o bileği yenmeniz gerekir. Ve bunu yenmek için de uyku, yemek, diğer sosyal her şeyden soyutlandığınız anlar çok oluyor gerçekten. Herkes çok merak ediyor başkasının ne yaptığını. Zaten hackerlık da budur. İki insan arasındaki ilişkinin diğer insan tarafından öğrenilme arzusu var. Yani bir ihale için ihaleye gelen iki firmanın birbirinin fiyatlarını öğrenme arzusu için hacker tutuyorlar.
Yeteneklerini profesyonel kullanıma açınca ilginç tekliflerle karşılaşmaları da kaçınılmaz oluyor haliyle.
Facebook hacklemek, <laughs> işte Hotmail, eşini takip etmek, şunu yapmak, bunu yapmak, bir sürü insanların absürt talepleri var.
Babamın işte sosyal medya hesapları ya da bir mail hesabıydı sanırım, bir hacker tarafından ya da bir otomatize bir zararlı yazılım tarafından çalındı ve bunun geri almasıyla ilgili istersen mahkemeye ver, ben karışmıyorum dedim. Yani isterse babam olsun fark etmez. Bu noktada çizgiyi net bir şekilde çizmek gerekir.
Bilişim suçlarıyla mücadelede açıkta kalan noktalar sanal dünyada bir iş kapısı açtı. Üstelik bu sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde böyle. Merak edilense bu sonsuz sanal alemin tam anlamıyla güvenliğe ulaşmasının bir gün mümkün olup olamayacağı.